Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda da TrSRO'nun en yeni server'ı bir Nemrut'u inceleyeceğiz kısacana. Şu an burasının da 3 aylık falan bir ömrü var diyebiliriz yani. İnsanlar daha yeni yeni 100 level oluyor. Hatta şuradan bir bakalım. Daha görüyorsunuz yani bir avuç insan 100 level olmuş. Eğer hani oyuna başlamayı düşünen arkadaşlar varsa bu serverda hızlı bir şekilde yukarıdaki arkadaşları yakalayabilirsiniz. Bir seriden yine bir pazar kontrolü yapacağız. Mesela premium fiyatları bir 300 M'e kadar çıkmıştı burada. Şimdi bir 250 M'e doğru bir düşüş var. Hani arz talebe göre yeni serverlarda premium fiyatları biraz oynaklık gösterebilir. Yine buraya başlayacak arkadaşların hani biraz para kaybetme hassasiyetleri varsa hani yeni serverlarda her zaman için fiyatlar aşağı yönlü olur. Hani siz şimdi bir 64 level staff alırsınız. Satarken yarı fiyatını satabilirsiniz. Hani 76 level olduğunuzda aradan belirli bir zaman geçecek. Hani sizin kullandığınız itemin değeri ortadan kalkacak biraz da. Şu an tabi pazar sıcak olduğu için bütün al satçılar bu serverda. Mesela bakın bu Sun stafflar daha bir iki hafta öncesine kadar bir premiumdu. Şimdi 175 M'e 0.75 premium civarı bir fiyata gerilemiş. Hani aradan bir iki ay daha geçer. Siz bu staff'ı 0.7'ye alırsınız. Satarken 0.2 premium'a da satabilirsiniz. Hani biraz bu gibi hesapları göz önünde bulundurmakta fayda var. Bu arada burası da 100 cap'li server. 90 cap olmadan direkt 100 cap olarak açıldı. Çin ve Avrupa karışık bir server.
Tamam mı? Şu an için en hareketli server dedim ama mesela bundan önce Knidos server açılmıştı. Hani bir buçuk sene falan oldu o server açılalı. Şimdi Knidos'un ilk başları bir de sadece Çin server olduğu için çok büyük bir oyuncu kitlesi toplamıştı. Yani şu an o başlangıç aktivitesi Nemrut'ta maalesef oluşmadı. Knidos'un başlangıcı çünkü gerçekten buralarda yani iğne atsan yere düşmez pozisyondaydı. Burada da ticaret şu an için Hotan'da dönüyor. Ama biraz daha insanlar level yükseldikçe hani belki Knidos'taki gibi yangına çekilebilirler yani. Hatta şuradan bir yangına bakalım. Oralarda stall vesaire açan arkadaşlar var mı? Yani ufak ufak buraya da türemeye başlamışlar. Ama genelde hani burada silk itemleri falan koymuşlar. Hani bu arkadaş gerçi biraz item atmış ama biraz da bir konsinyeden bir 10 degree itemlerin fiyatlarını inceleyelim. Bu arada eğer Çin char oynamayı seven arkadaşlarımız varsa şimdi Knidos server'ı varken Nemrut server'ına çok fazla Çin oyuncusu gelmez. Hani zaten Knidos diye bir server var. İkisi de 100 level sınırında. Hani bunu belki avantajınızı çevirebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Normalde her zaman Çin itemler daha ucuz olur demiştim ya. Hani bu serverda Çin kullanımı hepten düşük olabilir. Hani o yüzden Çin char seven arkadaşlar bunu bir fırsatı çevirebilirler bu serverda.
Yani daha şimdiden bu Garment'in sos sistemleri 30M'e 35M'e düşmüş mesela. Şimdi aynısının birazdan Robe ya da Light Armor olanlarına bakarız. Bunun 10 katı vardır belki. Yani mesela Moontab 100M'e kadar düşmüş. Bunu daha ucuza da bu arada denk getirilebilir yani. Hani 100M dediğim ucuz demek anlamında söylemiyorum. Yani şu an kıyafetlerde ortalama bir ADV parası 100M. O yüzden Moon itemler de o civarda bir piyasa bulmaya çalışıyor. Yani daha düşünün hani bir avuç insan 100 level olmuş. 90 level sos spear'lar falan. Fiyatları makul seviyelere inmiş. Şu bir B'lik olan Moon'dur muhtemelen. Ha, sosmuş. Yine Avrupalara da bir seriden bir bakalım. Burada daha stos itemlerin konsinyiye düşeceğini zannetmiyorum. Genelde bir global attığınız zaman server'ın %95'i Avrupa olduğu için genelde Avrupa çarkasıyorlar. Piyasası şu an hani 10 degree sos itemler daha çok global üzerinden direkt oyuncudan oyuncuya hızlı bir şekilde dönüyor şu an.
Kıyafetlere de bakalım. Burada da muhtemelen heavy armorlar pek tercih edilmiyor. Şimdi bunların su sistemleri ucuzlamıştır diyecektim. Mesela 60'a. Mesela light armor'a bakalım. Mesela 400'e. İşte aşağı yukarı bir premium civarına light armor'un sos parçalarının piyasası oturur muhtemelen. Bir de serilenmiş silahlara da bakayım yine. Genelde tercih edilen build Wizard olduğu için yani staff fiyatları uçmuş vaziyette. Onu zaten diğer serverlardan da hatırlarsınız. Hani Milet'te, Harput'ta, Troya'da her zaman için en çok tercih edilen build Wizard oluyor. Bu kalkan güzel mesela. Şu an serverda çok fazla sos kalkan yok. Yani 2 premium diyebiliriz. Bu da neymiş?
Güzel staff. Ama tabii 94 level yani. Siz bunu şimdi 3 premium alırsınız. 98 level artı 5 bir staff bile bundan daha iyi. Değiştireceğiniz zaman 3 premium alıp bir premium'a geri verirsiniz. Böyle itemleri tercih ederken biraz o aradaki kaybı göze almak lazım. Ve çok itemlere bakalım. Daha 4 level yapmışlar mıdır acaba? O bayağı gene bir üretim var. Bu arada TR Suru'nun job level kısmını iyi ayarlamışlar. Yani job level normal leveli geçebiliyor. Örnek veriyorum, char'ınız 80 level, 85 level. Eğer full job bir şekilde kasarsanız daha o levellerdeyken jobunuz 100 level oluyor. Bunu mesela Aysuro'da biraz X kısmını kısmışlar sanırım job kısmında. Hani orada job level pek fazla gelmediği için normal leveli geçmiyor. Normal slot farmından bahsediyorum. Orada da otomatik görevlerle vesaire atlatılabiliyor level ama. Yani job itemler daha yeni yeni üretime çıktığı için yani bu paralar verilir mi? Clean itemler yani. Bir de bunlara gidip buradan blue bastığınız zaman hani çok masraflı olur. Şu an için o itemlere bu paralar verilir mi? Yani bilemedim. Yani bir full blue bir set olsun da 20 level olmuş, 50 level olmuş şu an için çok fark etmiyor. Aradan bir 1-2 ay geçtikten sonra 100 level job itemler birikir zaten. Ardından kendinize öyle bir Moon Cannon set yaparsınız. Daha uygun fiyatlara. Şu an Nemrut dediğim gibi arkadaşlar oyundaki TR Suro'nun, hatta işin içine Aysuro'yu da katalım. Bu iki oyundaki en aktif server Nemrut. Şimdi TR Suro'da Nemrut'tan sonra hangisi geliyor? Knidos server'ı gelir aktivite olarak. Knidos'tan sonra 3. sıraya hangisi gelir? Harput. 4. sırada Milet, 5. sırada da Troya.
Hani bu server'a da başlamak isteyen arkadaşlar daha 100 level olan birkaç oyuncu olduğunu gördünüz zaten. Hani kısa sürede yetişirler. Bir de bir exp etkinliği de var. Şu an iki katı exp alıyorsunuz. Bu etkinlik de devam edecek galiba bir süre daha. Hani düşük level arkadaşlar çabuk yetişsin yukarıdakilere diye öyle bir etkinlik getirdiler. Hani aklınızda bulunsun, başlamak için gayet keyifli bir server. Diğer server tanıtımlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.